Evet, merhaba 2A sınıfı öğrencileri. Yahya Kemal Beyatlı İlkokulu 2A sınıfı öğrencilerimi çok özledim. Buradan bir daha belirtiyorum. Hepinizi tekrar tekrar söylüyorum. Çok özledim. Çocuklar video çekti, yani yaptığımız videolar biraz uzun olduğu için geç gönderiyorum size. O yüzden ne yapacağız? Videolarımızı hızlı bir şekilde anlatacağım. Siz onları sürekli dinleyerek daha iyi anlayabileceksiniz. Ben ama videoyu kısa tutmam için hızlı bir şekilde anlatmam gerekiyor. Sizi çok özledim. Eğitim, eğitim, eğitim diyoruz. Bilim, araştırma ve eğitimden asla vazgeçmiyoruz. Hayatımızın her alanında bulunacaklar. Hemen geçiyorum çocuklar. Türkçe dersinde daha önce işledik biz bu konuyu. Size güzel bir şekilde anlatmıştım. Siz güzel bir şekilde anlamıştınız. Bugün tekrar etmek istiyorum bu konumuzu. Çünkü Türkçe dersimizde çoğu konumuzu işledik. O yüzden daha içselleştirmemiz için, daha çok içselleştirmemiz için tekrardan işleyeceğiz. Siz de hatırlayacaksınız zaten. Hemen size başlığı yazınca anlayacaksınız. Hikaye unsurları. Hikaye unsurları. Çocuklar hikaye unsurları deyince hemen başlıktan yola çıkalım. Hikaye nedir? Unsurlarına gelmeden önce hikaye nedir? Biliyorsunuz metin türlerinde size anlatmıştım ben. Hikaye nedir? Gerçi siz de hatırlıyorsunuzdur. Hatırlayan var mı? Bana hemen söyleyebilecek olan var mı? Evet, evet görebiliyorum hatırlayanları. Çocuklar yaşanmış veya yaşanabilecek olayları kişi, yer ve zaman belirterek anlatılan durumlar, yani olaylar hikayedir. Bunu unutmuyoruz. Hikayelerimiz yaşanmış veya yaşanabilecek olaylar olması gerekiyor ve kişi, yer, zaman belirtilmesi gerekiyor. Hikaye bu. Unsurlar neler? Elemanlar. Yani hikayeyi oluşturan temel taşlar, temel elemanlar. Bunları işleyeceğiz bugün. Hatırlamışsınızdır gerçi, hatırlıyorsunuzdur. Hepiniz çok zekisiniz. Hepiniz gene üstüne basarak söylüyorum, birer bireysiniz. Eksiklerinizi görebiliyorsunuz. Kendiniz karar alabiliyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Hemen hikaye unsurları. Hikaye unsurlarında çocuklar karşımıza bir hikaye çıktı. Veya biz bir hikaye yapacağız. Bunun için bizim elimizde olması gereken veya planlamamız gereken bazı elemanlar olması lazım. Bunlar neler? Hatırlıyorsunuz biliyorum. Hemen ben hatırlatmaya çalışacağım size de tekrar hatırlamayanlara. Hemen yazıyorum çocuklar. 1. Hikayenin başlığı. Hikayeye başlık bulmamız gerekiyor değil mi çocuklar? Bunu unutmuyoruz. Her hikayenin bir başlığı olması gerekiyor. Olmadığı takdirde de biz okuyoruz, onu buluyoruz. Hikayenin başlığı. 2. Hikayenin Kahramanı. Kahramanı. Bir diğer adı ana karakter diyoruz çocuklar biz buna. Ana karakter. Tahtam küçük tabii. Görüyorsunuz. Gülmeyin sakın. Hikayenin kahramanı, ana karakter. Üçüncüye geldim çocuklar. Hikayenin yeri. Yani olayın geçtiği yer. Bu olay nerede oluyor? Bu hikaye nerede geçiyor? Dördüncü çocuklar hikayenin zamanı. Zamanı. Yani hikayenin çocuklar, hikayenin geçtiği zaman dilimi. Ne zaman? Örnek vereyim ben size, hemen hatırlarsınız, sabah mı, öğlen mi, akşam mı, pazar günü mü, mesela Şubat ayı mı, ilkbahar, sonbahar, kış, yaz, bunların hepsi olabilir. Zaman biliyorsunuz bunları kapsıyor. Daha birçok örnek verebiliriz. Hikayenin zamanı. Son olarak da hikayenin olayı. Yani anlatılmak istenen ne? Ne anlatılmış burada? Bu hikayede ne anlatılıyor? Olay deyince aklımıza bu geliyor. İşte normal hayatta da aklınızda olsun, yani aklın görüyorsunuz siz. Bir şey yaşanıyorsa biz ona olay diyoruz. İşte hikayenin olayı. Çocuklar işte görüyorsunuz. Ben size önceki videolarımda da söylemiştim. Bazen videoyu durdurup bunları önünüzdeki kağıda not ediyorsunuz. Unutmamak için ve tekrar etmek için de güzel bir olay oluyor. Hikayenin başlığı, hikayenin kahramanı, hikayenin yeri, hikayenin zamanı, hikayenin olayı. Çocuklar hemen siz bunu anladınız. Zaten biliyordunuz hikayenin başlığı. Hikayenin kahramanına bir daha değinmek istiyorum. O olayda, hikayede geçen başrol karakter çocuklar. Yani hikayede kimler ana karakter? Yani bu kişiler kimler, kahramanlar kimler? Ben size hemen küçük bir örnek veriyorum. Yine bizim sınıfımızdan bir örnek vermeye çalışacağım. Bugün de Ezgi'yi vermek istiyorum. Tabii Ezgi düzenli, çalışkan bir öğrencimiz. Ama ben bir hikaye yapmak istiyorum onun hakkında. Şöyle hikayeye şöyle başlıyorum. Hikayenin başlığını söylüyorum çocuklar. Hikayenin başlığı düzen. Düzen diyorum. Hemen hikayeme devam ediyorum. Diyorum ki Ezgi sabah erkenden uyandı. Okula gitmek için hazırlıklarını yaptı. Elini yüzünü yıkadı. Kahvaltısını yaptı. Kahvaltısını bitirdikten sonra okula gitmek için hazır olduğunu düşünerek evin kapısının önüne çıktı. Birden şaşırdı.
Ben bir şey unuttum diyerek geri döndü eve. Eve döndü ve ne unuttuğunu düşünüyordu. Tabii ki de çantasını almamıştı çocuklar. Çantasını almamış, eve giriyor ama evin her yerinde çantasını arıyor ve bulamıyor. Çantasını bulamıyor. Ezgi telaşlanıyor tabii çantasını bulamayınca. Her yere baktım mı diye bir daha düşünüyor. Bir daha arıyor. Bir de bakıyor ki oturma odasında çantası duruyor. Ama asıl Ezgi'yi şaşırtan şey çantasının içindeki her şeyin dışarıda olması. Ezgi hemen hatırlıyor. Dün akşam neler yapmıştım. Ezgi hemen hatırlıyor ve şu geliyor aklına. Hazırlığını yapmamıştı aslında Ezgi. Çantasını bir gün sonrası için hazırlamamıştı. Televizyon izledikten sonra çantasını öyle bırakıp uyumaya gitmişti. Ezgi bundan büyük bir ders çıkardı. Daha sonra Ezgi her seferinde eşyalarını, çantasını, okul eşyalarını düzenli bir şekilde hazırlayarak, bir gün önceki gece hazırlayarak daha rahat okula gitti. Bu kafamdan uydurduğum, hemen böyle acilen hazırladığım bir hikaye çocuklar. Şimdi burada bu hikayeyi videoyu durdurup geri aldırıp bir daha dinleyebilirsiniz. Ben belki hızlı anlattım. Hemen söylüyorum. Hikayenin başlığı neydi? Videoyu geri alıp bulabilirsiniz. Ben size söyleyeyim. Hikayenin başlığı düzenli çocuklar. Hikayenin kahramanı kim? Ezgi. Ana karakter Ezgi çocuklar. Ezgi anlatıyor. Ezgi'nin neler yaptığını anlatıyor. Hikayenin kahramanı Ezgi. Hikayenin yeri neresi? Evet, bence buldunuz. Evet. Hikayenin yeri ev çocuklar. Evin içinde geçiyor. Çok doğru. Hikayenin zamanı. Çocuklar, hikayenin zamanı sabah. Gördüğünüz o günün sabahını anlatıyor hikayemiz. Ve hikayenin olayı. Hikayenin olayı nedir? Ezgi'nin düzenli olmayarak çantasını ve okul eşyalarını hazırlamayıp bir gün sonra telaşlanmasıdır çocuklar. Gördünüz. Hikayenin olayı da bu. Bu olay anlatılmış bize. Hikayenin unsurları bunlar. Size tabii şunu yapabiliyorum. Bir önceki videomuzda da söyledim. Birçok ödev gönderebilirim ama velilerimiz biliyorum ki şu anda Covid-19 yüzünden kimse evden dışarı çıkmıyor. Bir de ben size çok ödev gönderip hadi yazıcıdan çıkarın desem kimsenin evinde yazıcı yok. Belki birkaç kişinin evinde vardır. Ama ben bunu istemiyorum. Size fotoğraf atacağım. Ödevimin fotoğrafını sizin de yazabileceğiniz bir şekilde siz de bir kağıda onu yazıp cevaplandırıp bana gönderiyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Mesaj atın, ses gönderin, özletmeyin kendinizi. Sizi çok seviyorum.